Mümkün mü?
Aşının etkisi ne zaman biter? Bu ne yaptı bize?
Bunun içinde bulunan maddeler hakikaten vücutta hücrelere zarar veriyor. Her türlü hücreye. Bu biliniyor. İçinde bulunan çok yabancı madde var. İçinde bulunan nanopartikül dediğimiz minik partiküller var. Bunlar dolaşıma girdiği zaman hücreleri bozuyor. Ne yapıyor? Bağışıklık sistemini güçlendirsin diye verilen bu sıvılar bağışıklık sistemini çok aşırı şekilde düşürdü. Bu sebeple bilhassa pıhtılar çok önemli. Ben bir kalp uzmanı ve iç hastalıkları uzmanı olarak inanır mısın? Her gün 15-20 hasta görüyorum ortalama bu şikayetlerle. Bu yepyeni bir şey olduğu için ne kadar süreceğini hiçbirimiz bilemiyoruz.
Vay.
Ne olacağını da bilemiyoruz. 800 atlet vefat etti aşıdan sonra. Atletten bahsediyoruz. Sporculardan bahsediyoruz.
Sporcu.
Sporcu.
Profesyonel sporcu.
Evet.
Profesyonel 800 sporcuya pıhtı attı. Bunun araştırması yok diyemeyiz.